Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Emir. Bugün arkadaşlar yazı yazmaya dışında şey yapacağım arkadaşlar. Seri gibi bir şey olacak ve geri döndüm. Bayram nedeniyle video gelmemişti, özür dilerim. Neyse hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve göre okey ama okey sıra okey gi gibi okey ee, böyle okey olmak okey bugün bugün lan okey verilmek verilmek okey ü, üzerine abi nubum ya, özür dilerim. Ne çok da hızlı yazmam zaten, yazamam. Yıl gibi abi. Oha, bunu bunu Allah bunun bunlar bunlar okey ya abi ah, tamam. Ah be, bakayım on dört. Abi yapma be. Abi yapma, gözünü seveyim. Bu ne lan? Close them. Hı. Bak. Abi ses geldi, özür dilerim. Dakika dondur. <laughs> Be. Biz de böyle noobuz abi. Hadi bismillah. Baba. Konuşmak. Konuşmak. Onun. Onun. Okey. Ana. Yaş. Okey. Abi hepsini yanlış veriyor. Ses. Aha ya. Neyse yeniden başlatıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Verilmek. Bir biri bir birim. Allah buydu. Ay ayna ben yıl ürün yok. Allah kim birbiri bir bir Allah'ım Ama boşuna şey yapma be. Ya yapmak i i e e abi daha şey yeni geçtik ya. Bu ne bu kişi? Ok. Allah'ım. Dokuz ya. Ben ne noobum ya. Abi ya işte. Noobum abi ya. Hemen Allah. Hadi üstüne. Şöyle hemen yemek gerekmek gerekmek ise saat sö söylemek çok güzel. Bulmak Allah evet diye baş Allah yazmak Allah'ım ya yazmak Allah'ım işte Allah çekmek söz ara on üç. Evet, rekorumu geçmek istiyorum abi ya. O kadar kötüyüm ki şu an var ya, bu kadar yazmama rağmen ellerim yoruldu. Kaç dakika olmuş video? Evet. dört elli yedi çok güzel. Bir tane. Ee, lan e, biri hep yer yaş gün var uzun tüm etmek bunu gün orta or ay orta güzel neden ya neden bunlar abi daha hızlı başladım ha. Vermek Vermek. Aha bitti. on altı rekor. Ama abi ya daha şey yaptım, geliştirmem lazım. Kaç dakika? Evet. Bakayım altı on dokuz, altı yirmi. Arkadaşlar bir iki tane daha. Hemen biri. Okey. Genç. Siz. Allah'ım. Siz. Tam. Allah'ım ya Rabbim. Tam. Kapı. Var ya daha pro başladık. Ay. Bir. Bir. Lik. Allah'ım. Bile. Bunu. Bir dakika. Açmak. Kapı. Ah. Ama. Ya Allah. Yapmak. Yapmak. Uzun. Ah be. on üç. Bakayım. Kaç dakika olmuş abi? Bir dakika daha tamamdır. Evet. Yeni şimdi Allah gece Allah gece yer bunlar tüm ad yani ay yani şu saat çünkü çünkü ya ya al, yazmak konu açmak ara ya yaşamak. Evet. on beş. Abi noob düştüm. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar videolara devam etmeye çalışacağım ama okullar açılacağı için az gelecek. Gelemeyebilir yani, beklemeyin çok fazla. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.